Ocaktan alıyorum. Tamamdır. Soğanım kavruldu. İç baklalarımı atıyorum. İçine bir çay bardağı su koyacağım. Tuz ilave edeceğim. Baklalarımı pişireceğim. Bir kasenin içine bir tane yumurta koydum. Bir çorba kaşığı yoğurt koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Tuz katıyorum. Bu karışımla haşlanmış patlıcanlarımı sıvayacağım. Karışımı çırpıyorum. Çıktıktan sonra patlıcanlarımı bu karışımla sıvayacağım iyicene. Haşlanmış patlıcanlarımı güzelce karışımımı buluyorum. Tepsime yerleştireceğim. Yağlı kağıt serilmiş tepsime. Daha sonra iç kısmını çanak şeklinde açacağım. Bıçak ve kaşık yardımıyla. İç kısmını da aynı sosla sıvayacağım. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz. Hem dışını buladık hem de içini güzelce açtık arkadaşlar. Hazırladığımız sosla doldurduk, böyle sürdük güzelce bütün sosu. Şimdi fırına veriyorum. Fırında pişireceğim. Haşlanmış baklamın içine elli gram kadar beyaz peynir ve yarım tatlı kaşığı biber salçası koyup harmanlıyorum. Evet, patlıcanlarımız yarı kızardı. Güzelce şimdi içini dolduruyoruz.
İçlerini güzelce dolduruyorum. Üstüne birer tane domates, biber, tekrar fırına. İçimiz zaten pişmiş, hazır arkadaşlar. Sadece domates ve biberin birazcık kızarmasını istiyorum. Şu akan siyahlıklar da yumurta. Ben bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz domatesini, biberini üstüne koyup kızarması için fırına atabilirsiniz.